Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle volgens mij ne demek Hollandaca buna bırakacağız. Birkaç cümlemiz var. Volgens mij arkadaşlar bana göre, sanırım, zannımca demek. Hemen örneklere bakalım. Volgens mij deed ik het niet helemaal goed. Yani tam olarak doğru bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Cümlemiz volgens mij deed ik het niet helemaal goed. Bir diğer örneğe bakalım. Volgens mij is dat een goede baan. Volgens mij is dat een goede baan. Bence bu iyi bir iş. Hemen diğer örneğe geçelim. Deze benadering is volgens mij verkeerd. Bu yaklaşımın, yani bu öngörün yanlış olduğunu düşünüyorum. Volgens mij ben je niet eerlijk tegen me. Volgens mij ben je niet eerlijk tegen me. Bana karşı dürüst olduğunu düşünmüyorum. Değerli arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.